Birinci sınıf kesirlerde bütün ve yarımı tanıyacağız. Tabakta bir simidimiz var. Simit hiç parçalanmamış. Bütün, yani tam simit diyoruz. Ortadan iki eş parçaya ayırıyoruz. İki eş parçadan her birine yarım diyoruz. Yarım, yarım. Tekrar bütün yapalım. Ayırıyoruz. Yarım ve yarım. Şimdi portakalımız hiç parçaya ayrılmamış. Tam. Tam portakalı ortadan iki eş parçaya ayıralım. Yarım, yarım. Tekrar bütün. İki parçaya ayırıyoruz. Yarım, yarım. Tabağımıza bu sefer iki elma aldık. Birinci elmamızı tam ortadan bölüyoruz. Bir bütün, yarım, yarım. Bir bütün, yarım, yarım. Yarım ve yarım. İkinci elmamızı kesiyoruz tam ortadan. İki eş parçaya ayırdık. Yarım ve yarım. Bütün elma, iki eş parça, yarım ve yarım. İki elma, 1, 2, 3, 4 yarım eder. İki elma 4 yarım eder. 1, 2 bütün elma.
2 bütün elma 4 yarım eder. Sarı elmamız var. Bu sefer bunu bu şekilde kesiyoruz. Eşit oldu mu? Kuralımızı hatırlayın. İki eş parça olacaktı. Eşit olmadığına göre bu elma yarım değil. Birinci soru. Şekillerin altına bütün, yarım yazalım. Birinci görselimizin tamamı taralı. O yüzden bütün, bütün dairemiz bütün. Üçgenimizin yarısı taralı, yarım, yarım. Karemizin yine yarısı eşit bölünmüş, yarısı taralı, yarım. Kuralımız neydi? Yarım olması için iki eş parçaya ayrılması lazım. Her eş parçadan biri yarım, yarım. İkinci soru. Yukarıda kaç bütün, kaç yarım var? Bütünleri önce sayalım. 1, 2, 3 bütün var. Kaç tane yarım var? 1 yarım, 2 yarım. Cevabımızı yazalım. 3 bütün, 2 yarım var. Bunları birleştirdiğimizde kaç bütün olur? 4 bütün olur. Bakın 2 yarım 1 bütün olduğu için sayalım. 1, 2, 3 ve 4 bütün olurdu. Fakat tamamı kaç yarım olur dersek, bunları yarım yarım sayarsak 2, 4, 6, 7 ve 8 yarım olurdu.
Üçüncü soru. Boşlukları doldurunuz. Bir bütün kaç yarım eder? Bir bütün elmamız olsun. Ortadan tam bölüyoruz. Kaç yarım eder? 1, 2. Cevap 2. 6 yarım. 6 tane yarım var. Kolay olsun diye ben hemen size yine elmaları çizeyim. Yarım istediği için 6 yarım. 1, 2 yarım, 3 yarım, 4 yarım, 5 yarım ve 6 yarım. Kaç tane bütün ettiğini sorduğu için hemen elmaları sayalım. 1, 2 ve 3. 3 elma. Tekrar sayalım yarımları. 2, 4, 6 yarım. Kaç bütün eder? 1 elma, 2 elma, 3 elma. 3 tam elmamız etti. Diğer soru. Bir tam. Hemen bir tam ve iki tane yarım var. İki tane yarım dediğine göre hemen bir yarım, iki yarım. Bütün olarak istediği için sayıyoruz bütün elmalarımızı. 1 ve 2. Hemen 2. Üçüncü sorumuz. 3 tane bütün elmamız var. Hemen 3 tane bütün elma. 1, 2 ve 3. Bir tane de yarım elma olsun. Şöyle yarısını yapalım. Çizelim ortadan. İstenen yarım. Hemen yarımları sayalım. 2, 4, 6, son bir parça yarım olduğu için 7. Cevap 7 yarım eder. Dördüncü soru. Okan her gün yarım ekmek yer. 6 günde kaç bütün ekmek yer? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün ve altıncı gün olsun. Her gün yarım ekmek yiyor. Şöyle ekmeklerimizi yapalım.
Birinci gün yarım, ikinci gün yarım, üçüncü gün yarım, dördüncü gün yarım, beşinci ve altıncı gün yarım ekmek. Ortadan bölelim, yarım ekmek. Kaç bütün ekmek yer diyor. Hemen bakalım. Bir ekmek, 2 ve 3 ekmek yer. Birinci gün yarım, ikinci gün yarım, üçüncü gün yarım, dördüncü gün yarım, beşinci gün yarım ve altıncı gün yarım. Her gün yarım ekmek yiyoruz. 6 günde 1, 2 ve 3 tane yeriz. Beşinci soru. 2 yarım simit ve bir bütün simit kaç bütün simit eder? Bütün olarak istiyor. 2 tane yarım simidimiz var. Şekilden gösterelim. Simidimizin ikiye böldük. 2 tane yarım oldu bakın. Bir yarım ve iki yarım. Bir tane de bütün simidimiz var. Hemen şöyle bir tane de bütün simit çizelim. Şimdi bütünleri sayıyoruz. İki yarım birleşince bir simit oldu. Bir simit de burada var. Hemen eşittir 2 bütün simit. 2 bütün simit oldu. Altıncı soru. 4 yarım elma ile bir elma kaç yarım elma eder? Bakın bu sefer yarım istiyor. Burada 4 tane yarım var. Zaten bu hesaplanmış. 1 yarım, 2 yarım, 3 yarım ve 4 yarım. Sadece bir elmanın kaç yarım olduğunu bileceğiz. Hemen elmamızı yarım yarım böldüğümüz zaman bir bütün elmamızda 2 yarım olduğunu biliyoruz. Hemen topladığımız zaman yarımları 1, 2, 3, 4, 5, elmamızın diğer yarısıyla 6 tane yarım elma eder. 6 yarım elma. Yedinci soru. Bir pastayı iki çocuk eşit paylaşıp yiyorlar. Her bir çocuk ne kadar pasta yer?
Şu pastamız olsun. Ve iki tane çocuğumuz var. İki çocuk eşit yiyeceğine göre hemen pastayı ortadan bölüyoruz. Birinci çocuk yarısını yer, ikinci çocuk da diğer yarısını yer. O zaman her bir çocuk ne kadar pasta yer? Yarım. Yarım. Cevabımız yarım yer. Bakın yarısını birinci çocuk, diğer yarısını da ikinci çocuk.